Merhaba Black Squad severler. Evet, yeni bir Black Squad oyunuyla sizlerle yine birlikteyiz. Evet, bugün bakalım ne yapacağız? Bugün evet kaç kill alacağız? 150 kill içerisinden bize düşen pay ne olacak Black Squad'da arkadaşlar, bir bakacağız. Evet, hadi bakalım, bütün düşmanları öldür diyor. İnşallah iyi gideriz. Şurada bir bakalım. Evet. Şuradan vurabilir miyiz? Gelir mi ki? Yok, gelmedi. Hayret edilecek bir durum arkadaşlar. Şurada var mı bir şey? Önce şuraya bir bakalım. Burada kimse yok. Ananı satayım. Yine ilk biz öleceğiz herhalde. Ha, öldük işte, arkamdan geldi. 2-2 durum arkadaşlar. Ben şuradan kaçacağım. Yapma gözünü seveyim. Çok kötüyüm ya. Arkadaşlar elim alışmadı ha. Yine orada işi götüreyim bir dakika. Şuradan yukarı çıkalım. Çok güzel, mükemmel aldım. Ah de be. Aşağıda gördüm ama o benden önce davrandı. Buralarda bir şeyler var. Aha gördüm. Aha gördüm ama onda önce davranamadım. 15-5 mi? Evet. O farkı 10 sayıya arttırdılar. Çok güzel. Ya yapma gözünü seveyim ya. Abi vuruyoruz ne güzel. Sonra geliyor beni başkası vuruyor. Abdelala. Lala ya. Ben şuradan çıkabilir miyim? Hayır. Ben şöyle geçeyim. Çok güzel aldım. Çok güzel vuruldum. Yine 10 sayı fark devam ediyor. Çok güzel aldım. Bir de şuradan gitsek. Aha, kaçırmayalım, kaçırmayalım. Dur. Yapma be. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Böyle vururlar işte. Vuramazsam vururlar. Şimdi oraya bir gitmem lazım arkadaşlar. Kesin oralarda bir şey var. Gonca orada. 2000 küsür de orada.
Çok güzel aldım. Oha. Güzel aldık, güzel vurulduk. Çok güzel, onu da aldım. Kafadan mükemmel. Şurada bir şey var mı? Arkadan vurulmasak bari. Hep öyle oluyor zaten. Orası bizim... Çok güzel, onu da aldım. Mükemmel. Doldursak mı? Kafadan mükemmel, kaçtım. Lan. Vuramadık, vuramadık. Vuramadık. Ölümsüzlük modu ikisini de alabilirdim. Ama şimdi o yine girmem lazım yine. Şuradan bir bakalım. Bir dakika. Sen oradan gittiğine göre ben de buradan giderim. Bakalım burada bir şey var mı? 32 48 güzel. Bak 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 bak. Çok güzel. Şuradan yukarıya çıkalım arkadaşlar. Asittir. Oha, ben sağ tarafa gitmem lazımdı. Şimdi şurada bir şeyler var mı? Yine sis bombası. Ben şuradan bakayım. Orası bizim yerimiz. Şurası onların yeri. Biraz hızlı acele. Ya sikeceğim. Tövbe tövbe estağfurullah. Buralarda bir yerde olacak. Çok güzel aldım. Oha, burası neresiymiş lan? Harika, bir daha. Mükemmel, kafadan mükemmel. Hadi be. Kafadan mükemmel. Oh, harika. Harika killer aldık. Ama arkadaşlar ekip çok kötü. Bir tek benimle olmuyor ki. Güzel oynuyoruz arkadaşlar. Yani öndekini öldürdük. Yani böyle bir şey olmaz ama güzel killer aldık. Belki bilmiyorum, kill sayımı arttırmış olabilirim. Son 4 dakika 5 saniye. Her an her şey olabilir.
Kanas tarzı bir şeyimiz de yok. Yok yok. Oha be. Kanas tarzı bir şeyimiz yok arkadaşlar. O yüzden ben bu taarruz silahıyla giriyorum. Ben şuradan bir daha gireyim. İnlerine doğru girelim. Orada orası bizim değil. Şurası onların. İnlerine doğru gidelim. Aa! Arkadaş niye vurulmuyor ben anlamadım. Ben şimdi yine direkt oraya gideyim de. Güzel aldık. Çok güzel aldık. Güzel killer alıyoruz. <clears throat> İnşallah bu taraf yok ya. Bu taraf bizim ya. Ha. O taraf onların. Şimdi orada arkadaş gitti oraya. 61-92 çok büyük fark. Genelde eğlenme amaçlı. Kafadan mükemmel. Ananı satarım. Çok güzel 2 kill aldım. 2 kill aldım ama bu salaklar, geri zekalılar arkadaşlar, ekip çok kötü. Bak görürsünüz, ben birinci olacağım. Ekibimden ben birinci olacağım gibime geliyor. Hadi be. Oo, oraları talan etmişler. Hemen oraya gideyim. Şuraya bak. Kafadan mükemmel. Şuradan girebilsek. Şurası onların, burası onların olsa gerek. Ah ah ah. Hem de bıçaklıydı. Olsun. 72 olduk. Onlar da son 1 dakika 41 saniye. Güzel gidiyor onlar da. Kafadan mükemmel. Acayip bir kafadan aldık. Lan lan. Üf, İkisinden birini yiyebilirdim. Yapacak bir şey yok. Onlar da salak. Ama bizimkiler daha salak. Ah, ben daha salağım bu sefer de. Tabancayla girilir mi oraya?
Güzel aldım. Ya bu ben miyim ya? Bu ben miyim? Neyse gidelim, fazla zamanımız yok. Halbuki buralara kimse gelmiyor. Şuradan hemen. Son 35 saniye. Ya dede sen niye geliyorsun oraya? Onu alsaydım iyiydi. Bakın göreceksiniz kill de. Of, ikisini birden aldım. Mükemmel. İyi, bize de gelmeye başladılar ya. Hayret. Son 10 saniye. Bari bir tane alabilsem güzel olacak. Güzel olacak. Son 5 saniye. Güzel. Olsun. Evet arkadaşlar. Çok kötü yenildik ama ekip çok kötü. Ben size gösteriyorum. Ekip çok kötü. Bakın birinci olacağım. Sıralamada birinci olmam mümkün diye düşünüyorum. O kadar kill aldım. Bir bakayım mağlubiyetime rağmen bana göre birinci benim diye düşünüyorum. Kill rekorunda. Evet arkadaşlar, 22 kill'le 9 asiste birinci olmuşum. Dediğim gibi arkadaşlar, burada yenilgi önemli değil. Yaptığınız skor önemli. Yaptığınız, öldürdüğünüz adamlar önemli. Asistler önemli. Görüyorsunuz. 4. sıradaki 2009, 2000, pardon 200 934 adlı şey 11'e 11 almış arkadaşlar. Bu şekilde ama ben 22 kill 9 asist yaparak birinci oldum kendi ekibimde. Bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Evet arkadaşlar. Bir Black Squad'ın sonuna yaklaştık ve bitiriyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Bye.